Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün ekibimizle birlikte oynadığımız bşn rank maçlar demek istemem, BŞN'de full rush bir şekilde oynadığımız maçlarla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi militariye falan atlıyoruz, full rush'la oynuyoruz, bayağı bol kill maçlar anlayacağınız iki tane maç koydum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak ve bu videoya like atarak bana destekten bulunabilirsiniz. Sizden bu videoyu tam olarak 100 like bekliyorum arkadaşlar. Eğer gelirse gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. İyi seyirler diliyorum. Ha bir de beyler şunu da bir daha bir dile getirmek istiyorum. Gerçekten abone olarak kanalıma büyük desteklerde bulunursunuz. Bir abone ol tuşuna basmayı esirgemeyin. İyi seyirler.
Lan yanımda.
Elinize sağlık.
Senin.
Önümdeler.
I got supplies.
Radyo kulesinin o taraflarda adamlar var.
Aynen oradalar bir. Lan. Bir korktum. Bandaj var mı bir tane? Canımı yükselten.
Al.
Sonra tabi ona iyi refleks üstüne. 3x atan mı size?
Nerede o?
Yukarıda herhalde. Aynen yukarıda.
Yukarıda mı?
Aşağı iniyor.
Marked a location. Watch out.
Oğlum düşsene abi, şurada canı bir.
Tamam, bakacağım şimdi.
Marked a location.
Şurada hemen. Hemen orada.
Solum geldi benim arada.
Bir daha gösterirsin. Geliyorum.
Kalabalık iki kişi.
Nerede?
İçeri girdiler.
Bekle abi, enerji için.
Tamam.
Nerede? Üst katta.
Sonuncusu burada. Arka geldi. Biri burada bir yerde pusuyor.
Üst katımda.
Ama senin leşin geldiği gibi.
Burada gel.
Üst kat. Beni bayıltsa da vururdum oradan gelip.
Aynen fark ettim. Onun için girdim ya.
Ama 8x işaretlediğim yerde 8x ile 3x var. Merdivene de, orta merdivene de 3x at.
Da çok pusacaklar. İyicene pusacaklar. Köprüde 30 kişi falan pusar yani alan kapatsa.
Ya bence de.
Şuraya geçin.
Watch out!
Lan birine headshot vurdum. Abi orada bomba yemez misin?
Yaklaştırırsak yeriz.
Ben burada duran mı ben? Kapatlarım. Ben böyle hile görmedim.
Benzinliğe bakıyorum da kimseleri göremiyorum.
Kask fullken de altı canı kaldı.
Çok vurdum. Canları bir.
Basıyorum. Bot sırası değil, git. Oğlum hile misin ya?
Marked a location.
Canlar birdi ya.
Sağda bir baydım. Zaten bomba atabilir misin ona?
Bana bakmanız lazım.
Ya ağzına sıçacağım ama he. Abi iki baygınlara var.
Yavaş yavaş, tamam candayım.
Kulübenin arkasındalar.
Çatta. Gel Semih. Öndesin kanka. En üste çıkmış olabilir kupleye. Bomba var. Bomba var. Elinize sağlık. Bir de ben ölseydim gidiyorduk bu arada. Benim de canım azaldı bombaya. Acele etmeseniz iyiydi.
Aynen.
Dön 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 dön.
Canları bir, canları bir, canları bir.
Dön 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 dön.
Oyna oyna,
Semih dön.
Watch out!
canları bir.
Bas kanka bas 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 bas. Çok vurduk.
Canları bir.
Evlere gittiler ama. Geç döndük.
Nerede lan?
Solumuzda. Elinize sağlık.
Ben hiçbirini göremedim bu arada.
Enemies ahead!
Ya bug'ına şimdi, paraşüt bug'ına ya. Git git Tokilere at beni istersen bak.
Sen ne yapıyorsun abi? Hileye açık mı unuttun lan? Var mı da? Ay. Ya şu oyun bak lütfen oyun şans ver de şu el bir win alalım, moralimiz düzelsin ya. Neresi Samet? Kaçıncı kat Samet abi?
Help!
Peki. Helalsin abi. Dışarıda mısın Semih? Dur kal orada Semih abi, gel gel.
Marked a location.
Abi eve gir ya bina. Arkamız var çünkü. Arkamız var abi.
I got supplies.
Uzi var ama bende. Uzi var bende. Ah, fightlar hep etkiliyim ya.
Out.
Altta bot geliyor.
Watch out. Watch out. Watch out.
Gel 556 atam abi. Onda yok yok. 64 tane attım, yeter mi? En az 3'tür. Ha, doğru.
Marked a location.
Go mu? Baydım. Kit bilmiyorum da kit bas. Sukul nasıl gelebiliyor alan dışına? Helal. Samet abi bize oynaman lazım. Semih abi kit dön kit. Kit dön tabii. Allah. Tut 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 tut. Tut abi tut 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 tut. Son bir kaldıydı, attım onu. Semih abi var ya sen kralsın ya.
Bu elde taça çıkar mıyız be? Sis sis sis. Bitirme işte, bitirme ya, bitirme. Hareket ederlerse belki. Helal. Abi şey yapın şunları ya. Anladınız. Helal abi.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz diğer videolara tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu videoya sizden 100 like bekliyorum. Bir de abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.